Merhaba dayı, nasılsın? Ne yapıyorsun burada?
Ya bir tane arkadaş vardı, Süleyman arkadaş vardı, o aklıma geldi de.
Ee?
Ya bizim Sülo ya, tanımıyor musun ya Sülo?
Yok, ben tanımıyorum onu.
Ya o işte ya, o ya.
O Süleyman. İyi, anlat bakalım kimmiş bu Süleyman?
Ya Süleyman Kars'tan çıkmış, Arabistan'a gitmiş çalışmak için.
Dinleyelim.
Çalışmış, bu sefer de hastalanmış, işten atmışlar. Bu da dil bilmiyor, yurt bilmiyor. Ona sormuş şurası neresi, buna sormuş burası neresi. Cagara cagara cevap vermişler. Bu da yolu şaşırmış, çöle gitmiş mi? Çölde sıcaktan en sonunda bir ağaç bulmuş. Ağacın dibine demiş başılması oturayım. Orada da bir tane deve, ilk defa bir deve görüyor. Gitmiş hörgücüne oturmuş. Deve de korkudan bir ürkmüş mü? Hala paldır küldür koşuyor. Orada imdat imdat diye bağırıyor. Fakat havaya bir bakmış ki bir de leylek geçiyor. En son demiş bari ona söyleyeyim. Leylek o, leylek o. Eğer yolun düşerse Kars'o, karşına çıkar bir arso. Eğer o arsada gördüm bir ki ayı, o bir ki benim dayı. Eğer o arsada gördün ki bir fistani sarı, o bir ki benim karı. Eğer o arsada gördün ki Memo, o bir ki benim babu. Dersin, Sülo binmiş bir alamete gidiyor kıyamete. Ya gelir ya gelmez.
Tamam, ne Süleyman'mış be. Başlarım senin Süleyman'ına da.
O Süleyman ya.
Tanımıyorum dedim ya sana. Başlarım sana da Süleyman'ına da.
Ya o Süleyman işte. Ha işte o Süleyman ya.
Hadi git başımdan benim ya.
Gel dur, gel gel daha anlatacağım sana. Gel ya anlatacağım sana Süleyman ya.